Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası 14 Kasım 1956'da 8 Kıbrıslı Türk'ün başlattığı mücadele bugün 65. yılında. Kuruluşundan bugüne üyelerinin hak ve menfaatlerinin korunmasını ilke edinen Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası, emekçilerin ekonomik ve demokratik hakları doğrultusunda verilen mücadelede, ülkenin ekonomik, politik, sosyal ve kültürel düzeydeki kurtuluşu mücadelesinde hep en ön saflarda yer aldı. Toplumun çıkarları doğrultusunda toplumsal içerikli yasaların çıkarılması, emekçilerin ekonomik ve demokratik haklarının geliştirilmesi için büyük mücadeleler veren sendikamız, çalışanların kazanılmış haklarına uzanan eller karşısındaki dik duruşundan asla ödün vermemiştir. Geride kalan yıllarında Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası, ülkenin en köklü memur sendikası olmanın yanı sıra en güçlü ve en etkili kitle örgütlerinden biri konumuna gelmiştir. Savaşların ve göçlerin acısını en çok yoksulların, ezilenlerin çektiğinin bilincinde olan sendikamız, çözüm ve barış mücadelesinde tüm barışseverlerle güç birliği içinde hep en önde olmuştur.
Bugünlere gelirken aynı yolda birlikte yürüdüğümüz tüm Kıbrıs Türk halkı ve tüm emekçi üyelerimizle sendikamız, emek, barış ve demokrasi mücadelesinde emin adımlarla ve gururla yürümeye devam edecektir. Siyasi otoriteye biat etmeden onurla bizimle yürüyenlere selam olsun. Gücümüz 1956 yılından beri her türlü eylem, direniş ve mitingde yanımızda olan üyelerimizden ve varoluş mücadelesinde aynı yola baş koyduğumuz tüm Kıbrıs Türk halkından gelmektedir.
Ellerinde pankartlar, ellerinde pankartlar gidiyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın, gidiyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın, gidiyor bu çocuklar.
Ülkenin en köklü ve en örgütlü sendikası olarak hayatın tüm alanlarında var olmaya ve baş eğmeden mücadelemize devam edeceğiz.
Pazar kanlı pazar, bu pazar kanlı pazar, bu pazar kanlı pazar, bu pazar kanlı pazar, dert yazar derman yazar. Kalkın ayağa kalkın, gidiyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın, gidiyor bu çocuklar. Meydan kanlı meydan bu, meydan kanlı meydan bu, meydan kanlı meydan bu, meydan kanlı meydan, ok fırladı çıktı yaydan. Kalkın ayağa kalkın, biz şehirden siz köyden. Kalkın ayağa kalkın, biz şehirden siz köyden. Bu meydan kanlı meydan, ok fırladı çıktı yaydan. Kalkın ayağa kalkın, biz şehirden siz köyden. Kalkın ayağa kalkın, biz şehirden siz köyden.